Efendim şimdi yanımda çok hoş bir bayan var. Kendisini zaten televizyonlardan da tanıyorsunuz. Yılın Avrupa Ekolojik Kozmetik Ürün Üreticisi Şems Arslan'la birlikteyiz. Yine çok güzelsiniz. Biz sizin sayenizde güzel oluyoruz zaten.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Estağfurullah.
Sürekli takip ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz bize?
Onurluyuz, gururluyuz. Ne mutlu bizlere ki böyle organizasyonlar oluyor. Ve bugün ben de buradayım. Çok büyük emek veriyoruz. Çok büyük bir emek veriyoruz. 2007'den bu yana binlerce program yaptım, canlı yayınlar yaptım. Canlı programlar kadınların evine rahatlıkla girebilecek ekolojik temiz tariflerle hanımlarımızı hem saç hem cilt bakımında en son trendlerle muhteşem bakımlar yapıyoruz.
Evet.
Yani güzellik merkezi eve taşınıyor.
Evet. Evet. Hem basit yollarla, ucuz yollarla nasıl güzelleşebiliriz onu öğreniyoruz sizinle.
Ama evet, evet, evet ve rekor kıran programlar yaptık. Ve tabii ki devam ediyoruz. Daha da büyüyoruz. Daha da güzel programlar hazırlıyoruz. Şimdi de şunu söylemek istiyorum. 2006'dan bu yana da Avrupa'da tek bir kosmetik marka olarak Türkiye'nin bayrağını dünyada kaldırmaktayız. Ekolojik, vegan kosmetik ürünlerle hanımlarımızı, beylerimizi, çocukları, herkesi mutlu ediyoruz. Ne mutlu bizlere. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Evet, gurur duyuyoruz efendim sizle. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Yılın Avrupa Ekolojik Kozmetik Ürün Temsilcisi. Ödülünü almak üzere Şems Arslan'ı buraya davet ediyorum.
Ben bu aralar evden çalışıyorum ve Şems Hanım'a da programlarda sabah gündüz kuşağı programlarında denk geliyorum. O kadar güzel anlatıyorsunuz ki böyle sanki bizim komşumuz bize bir şey anlatır gibi çok güven veriyorsunuz. Çünkü çok doğal şeyleri anlatıyorsunuz. Bunu burada söylemek isterim. Bu vesileyle de ödülünüzü verip aynı zamanda mikrofonu da takdim etmek isterim ki bize bir şeyler söylemek istersiniz belki.
Mikrofonu da verelim.
Çok teşekkür ederim. 25 sene bundan önce Azerbaycan'dan geldim ve burada hem Türkiye bayrağını hem Azerbaycan bayrağını tüm Avrupa ve Amerika'da ekolojik temiz, vegan kosmetik ürünlerle kaldırmaktayım. Bundan onurluyum ve çok duygulandım şu anda. Çok teşekkür ederim. Ne mutlu bana ki güzel programlar yapabiliyoruz. Sizlere bir şeyler verebiliyoruz. Tüm hanımların Güzellikle beylerin, çocukların, ergenlik döneminde olanlar, herkes bizi izliyor.
Beylerin.
Herkesin kendi defteri var. İşte böyle.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Heyecanlıyım.
Alkışlarla uğurluyoruz Şems Hanım'ı.
Teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.